Herkese selam arkadaşlar. Bu akşam Reverse Roleplay'deyim. Reverse Roleplay'de SAMP serverlarında elimizden geldiğince rol yapmaya çalışacağız. Bugün Türk rolünde olacağım hatta. Normalde pek serverlarda olan bir şey değildir. Elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Şu anda bir hap üretim merkezindeyim. Hap üretim merkezi ne alaka diyeceksiniz. Birazdan onları da göstereceğim. Bu arada şimdiden videoyu izleyen herkes beğeni atmayı, yorum atmayı unutmasın. Biliyorsunuz ana sayfaya çıkmamız ya da önerilmemiz sizlerin elinde. Birazdan hap üretim merkezine geleceğim. Peki bu hapları üretmek için ne yapacağız? Nereden alacağız? Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar server'a girdiniz. Mal üretmek istiyorsunuz. Hap üretim merkezine gelmek istiyorsunuz. Benim karakteri de görüyorsunuz bu arada. Koştunuz abi. Tabii ki gizli biraz daha farklı bir yere koymuşlar. Direkt evlerin arasında değil, biraz daha tepede. Burada geliyorsunuz. Buradan mal alışverişi yapabilmek için bu arada roleplay'e uygun olarak insanlar da toplanmış burada. Buradan mal alışverişi yapabilmek için arkadaşlar bir üye olmanız lazım. Bir çete üyesi olmanız lazım ve onaylı olmanız gerekiyor. Bunu da nasıl sağlayacaksınız? Oyunda oynayacaksınız, çetelere katılacaksınız ve onaylı üye olmaya çalışacaksınız. Öyle kolay değil. Tabii ki oynadıkça yapacağınız şeyler. Buraya geliyorsunuz ve hap tüccarından alt tuşuna basıyorsunuz. İsterseniz ekstazi, isterseniz met alıyorsunuz. Bu aldığınız malzemelerle de az önce gittiğim laboratuvara gideceğiz ve farklı işlere girişeceğiz orada. Ben şöyle biraz da ekstaziden aldım ve gidiyorum şimdi. Arkadaşlar mekanımıza geldik. Zaten görüyorsunuz atıklar falan hemen kendini belli ediyor. Haritada da Jefferson bölgesindeyiz. Sol altta, sağ altta yine kalp atışımızı falan, nabzımızı, saati görebiliyorsunuz. Mekanımıza geldik. O gittiğimiz mekandan az önce 10 tane met almanız gerektiğini unutmayın. Toplamda 200 dolar falan veriyorsunuz galiba. İşlemek için 10 tane gerekiyor. Geldiğiniz mekana zaten çete elemanlarının uğrak bölgesi. Burada da takılıyorlar. Yine roleplay'e uygun takılın buraya geldiğinizde de. Hop selamun aleyküm. Gerçi Türkseniz belki yaparsınız ama yabancılarla konuşurken de ona uymak önemli tabii ki. Şimdi buraya geldik. Hap üretme noktasındayız. Kazanları falan görüyorsunuz. Bu arada burayı görünce ilk olarak aklıma Payday oyunu geldi. Payday'i de bilirsiniz. Bayağı 10 numara mekanlardan geçmiştik orada. Hap üret met yazdık. Hap üretmeye başladık bakın. Burada belli bir üretim süreci var. Tabii ki hemen hiçbir şeyin olması mümkün değil. Belli saniyeler geçecek. Tahmin ediyorum ki yaklaşık 2 dakika 3 dakika kadar zaman geçmesi gerekiyor ve bu zaman geçtikten sonra malları üretiyorsunuz. Burası roleplay server'ı. Gidip sonuçta malı da belli bir dükkana satmayacaksınız. O yüzden fiyatları da siz belirleyeceksiniz. Geliyorsunuz buradan mallarınızı alıyorsunuz. Server'da farklı insanlara gidip yanaşıp çaktırmadan bu ürünleri satmaya çalışacaksınız. Dediğim gibi role uygun şekilde davranmaya dikkat edin. Burada 3 dakika sonra mallar üretilecek ve biz de diğer taraflara doğru, Türk pazarlarına doğru geçelim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz Türk pazarına doğru ve server sahibimizde de Atalay var. Atalay selam abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Reverse Roleplay'deyiz, tekrar hatırlatalım. Atalay'ın da söylemek istediği birkaç bir şey var. Atalay'a da biraz söz hakkı verelim. Atalay istediğini söyle abi, buyur.
Merhabalar. Sizlerle Reverse Roleplay'de doğru düzgün ve kaliteli bir rol için buluşmak istiyoruz ve bizi bu konuda Tugay destekliyor. Yani bizimle bir işbirliği içerisinde. Sizin geldiğinizde bize biz Tugay'la birlikte bu sunucuda, daha doğrusu Tugay'dan geliyoruz demeniz tırnak içerisinde, bizim size Discord, TeamSpeak ve forum üzerinden yardımcı olmamıza vesile olacak. Size her türlü yardımı sağlamak için bütün ekibimiz hazır bir şekilde sizi bekliyor. O yüzden bizlerle iletişim kurmaktan kaçınmayın. Tek isteğimiz budur sizden.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada Türk pazarına da geldik. Benim kanalımda da Discord kanalımda da yazın. Zaten direkt server sahibiyle aktif iletişimde olacağız. Arkadaşlarla iletişimde olacağız. Herhangi bir problem yaşamanız halinde bana da yazarsanız ben de kendilerine ulaşırım. Şimdi Türk pazarına geldik. Türk pazarında gelmişken inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi mallarımızı falan üretmeye başladık ama Türk pazarına da geçmek olmazdı. Buraya çok güzel bir Türk pazarı yapmışlar. Türk iş pazar yapmışlar. Yine kapalı çarşı çocukları bunu beğendi. Hakan Muhafız bunu beğendi. Buralardan geçiyorsunuz. Eğer serverda roleplay aktif olursa şu anda 6 Haziran'da açılacağını hatırlatayım. Buralarda bol bol insanlar olacak zaten. Roleplay'in tam olarak akacağını hatırlatalım. Buradan aşağıya doğru ineceksiniz. Farklı ürünleri falan görebiliyorsunuz burada. Dediğim gibi farklı roleplay'ler akacak. Aşağıya da farklı oturma alanları kurmuşlar. Yine burada da güzel bir karavanımsı bir şey var. Artık Türkiye'de gözleme falan tarzı takılanları görebilirsiniz. Ve bu arada çok güzel oldu bak. Şunu da göstermek istiyordum. Bilinmeyen dil yazıyor arkadaşlar solda. Arseni Alesnarovic bir şey yazdı ve ben onun dilini bilmediğim için onun yazdığı şeyler bana soru işareti olarak geldi. Server'a girerken anlatmıştım. Her serverda genelde Amerikan roleplay'i döner. Ama bizde, yani biz dediğim bu arada çabuk sahiplendim. Reverse roleplay'de Türk roleplay'i de döndürebiliyorsunuz. Girerken ben Türkçe dilini seçtim. İkinci dil olarak da İspanyolcayı seçtim. Ama mesela şu anda Fransızca konuşuyor olabilirler. Almanca konuşuyor olabilirler. Ben bunu anlamıyorum. Eğer herkesle iletişime geçmek istiyorsanız dil öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için de dil öğren diye bir komutumuz var. Buradan dil öğren yazdım. Bakın Orçun Türk olduğu için ben onu anlayabildim. Onun da Türkçe çünkü dili. Bu çok güzel bir özellik. Peki nasıl dil öğreneceksiniz? Farklı insanlarla nasıl iletişime geçeceksiniz? Buradan GPS yazdınız. Bu arada bunu her şey için kullanabilirsiniz. Ben dil öğretmek için şimdi göstereceğim. Lokasyonlara bastınız ve şuradan dil kursunu seçtiniz. Bakın dil kursu haritada işaretlendi diyor. Oraya gidiyorsunuz. Öğrenmek istediğiniz dili seçiyorsunuz ve aradan 10 gün geçtikten sonra, tabii ki oyun içerisindeki 10 gün, aradan 10 gün geçtikten sonra o dili öğrenmiş oluyorsunuz. Farklı diller konuşan arkadaşlarınızla da oyun içerisinde bu şekilde iletişime geçebiliyorsunuz. Tabii pazara geleceksiniz. Para kazanmanız lazım. Pazardan mallar alabilmek için. Bu server'a girdiğinizde nasıl para kasarsınız? En kolay para kasma yöntemi nedir? Şimdi de oraya doğru gidelim.
Şimdi arkadaşlar Reverse Roleplay'e girdiniz. Oyunda para kazanmanız lazım. Farklı silahlar alacaksınız. Farklı skinler alacaksınız. Roleplay yapacaksınız. Sonuçta çetelere katılacaksınız ve silah alabilmek için de paraya ihtiyacınız var. O yüzden burada oyun süresi bakımından geçirmeniz gereken belli bir süre var tabii ki. Ve ben size bu mesleği öneriyorum. Bu mesleğe geliyorsunuz. Çöp toplama mesleğine. Arabanıza biniyorsunuz ve Y'ye basarak aracınızı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çöp bul yazıyorsunuz. Yani çöp bul. Yazdınız, El Corona bölgesinde bir tane çöp varmış. Çöp kutusuna doğru gideceğim. Bu oyuna giren, reverse roleplay'e giren arkadaşlarımız için en kolay para kasma yöntemi diyebiliriz. Bu arada devlete zarar verdik. Gerçek hayatta böyle bir şey yaşansaydı bayağı bir masraf keserlerdi. Benim maaştan falan bayağı çalarlardı. Şimdi gidiyorum. Tabii ki elimizden geldiğince yoldan gitmeye çalışıyoruz. Aralardan da geçebilirsin. Ama o çok şey değil. Role uygun değil. Ben normalde GTA Vice oynarken, GTA San Andreas'ın hikayesini oynarken bile oyunun şeyine, mekaniklerine, rolüne çok bağlı kalmaya çalışan bir insanım biliyorsunuz. O yüzden de böyle şeyler benim için önemli. Yine gelen arkadaşlar da önemserse sevinirim. Bir dakika. Çöp al yazıyorduk burada. Aynen. 79 adet çöp araca atıldı dedi. Çöplerimi aldım. Şimdi az önceki mekana gideceğim. Çöpleri satacağım. Şöyle düzgün bir dönüş yapalım. Düzgün bir şekilde döndük. Şimdi geri mekanımıza gideceğim. Bu arada arkadaşlar kendi duyurumu da yapmış olayım. Bu ara elimden geldiğince bol bol yayın açmaya çalışacağım. Ana sayfadan düştüğümüz canlı yayınların az izlendiği bir dönem oldu. Ama geçen ay 2500 izlenmeyi de yakaladık canlı yayınlarda. Bunlar mükemmel sayılar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanal 103.600'leri buldu. Çok güzel bir şekilde arttık. Çok güzel büyüdük. Tekrar tekrar teşekkürler. Ama yine daha fazla izlenebilmek için, yayınların daha iyi gidebilmesi için tabii ki hepinizin desteğine ihtiyacım var. Bu konuda da yayınlara akşamları gelmeyi unutmayın. Elimden geldiğince bol bol yayın açmaya çalışacağım. Şimdi Trash Master'ımızı, yani çöpçü aracımızı götürdük. Buraya geldik ve slash çöp sat yazdık. Gördüğünüz gibi 237 dolar kazandık. Buraya gelerek sürekli kısa bir mesafeydi. Tabii ki biz şimdi oradaki çöpleri topladığımız için artık farklı alanda çöp vardır. Direkt olarak orada çıkmayacaktır. Kısa mesafede böyle 1 dakika 35 saniye gibi bir sürede 237 dolar kazanmayı başardık. Burada sürekli yapamazsınız bunu. Oyunun içerisinde belli bir zaman geçirdiğinizde artık bu mesleği yapma diyor. Farklı mesleklere yönel diyor oyun. Role uygun olarak. Ama yani oyun size uyarıyı verene kadar buradan gelip rahatça çöp toplayarak güzel paralar elde edebilirsiniz. Tabii ki başta da söylediğim gibi şimdi silahlar da almamız lazım. Meslekler yaptık. Artık çete rollerine girmek için silaha ihtiyacımız var. Gidelim silah skinlerine bakalım. Şimdi size göstereceğim şey arkadaşlar silahlar ve skinleri. Biliyorsunuz ki roleplay serverlarında herhalde en vazgeçilmez şey silahlar. Şimdi slash yazdınız, silahlar yazdınız. Silahlarınıza baktığınızda Colt'unuz var, Mac-10'iniz var. Colt'u aldım elime. Bu arada VIP özelliğiyle beraber de silah skinlerinizi değiştirebileceğinizi hatırlatalım. Şöyle koltuğa bastığınızda atıyorum ben de hemen Vice skinini seçtim. Buradan güneş seçerseniz atıyorum farklı bir kolt olduğunu göreceksiniz. Farklı skinleri seçerek buradan değişimler yapabilirsiniz. Bunun için de VIP paketlere bakmanızı öneriyorum server'a girdiğinizde. Şimdi hemen bir daha silahlar yazalım. Koltuğu yerleştirelim. Bir silahımızı yerleştirmeden diğer silahımızı alamayız. Gerçek hayattaki gibi. Tekrar silahlar yazdınız. Mac-10'inizi yani Uzi'nizi aldınız. CSGO'da 1050 dolara satılan şu benim çok kullandığım efsane silah. Hemen bir daha VIP yazdınız ve silah skin'i geldiniz. Buradan Uzi'yi seçtiniz ve altını seçtiniz. Burada altın bir şekilde Uzi'yi görebiliyorsunuz. Yine serverda alabileceğimiz bir Deagle'ımız da var. Bunu da hatırlatalım. Eğer meslek yaptınız, çöpçülükten sıkıldınız, bitti. Farklı meslek ne yapmak istiyorsunuz? Direkt yanımdayken onu da göstermek istiyorum. Bu arada silahımızı bir yerleştirelim. Herhalde balıklara Mac-10'le sıkmayız. Şimdi ilk olarak balıkçı var şurada. Balıkçıdan burada yem almanız gerekiyor. Balıkçı geliyorsunuz. Burada yem al diyorsunuz. Balık fiyatlarını da burada teker teker yazmışlar bu arada. Atıyorum 20 tane yem aldınız. İlerlediniz. Ve şurada balık tutma kısmına geldiniz. Yine arkadaşlarımız bizimle beraber rolünü yapıyor. Balıklarını tutuyorlar. Buradan balık tut dediniz ve balık tutmaya başladınız. Oradan kaç tane yem aldıysanız tutacağınız balık sayısında bu kadar etkiler tabii ki. Buraya geliyorsunuz. İnsanlarla rol yaparken balık tutuyorsunuz. Yani bu şeydir aslında. Roleplay serverlarında balık tutma olayı çok fazladır ve insanları buluşturan noktadır. Bu arada alabalık tutmuşum 1068 gramlık. Hemen gideyim bir satayım, onu da göstereyim, kaç para getireceğini bir görelim hep beraber. Balıkçı yazalım. Ve balık fiyatlarından bu arada balıkları sat diyelim. 87 dolar kazandım. Bir tane balıktan direkt olarak 87 dolar kazanmış bulunuyorum. Burada bir saat falan takılsanız herhalde kazanacağınız para uçar gider. Roleplay serverlarında özellikle balıkçı mekanları çok kalabalıktır. Burada çok güzel roller döner. Bu serverda da böyle olacaktır. Ve bu arada <laughs> Vice'den tanıdığımız Cortez'in teknesi de bize doğru yanaştı. Cortez'e de buradan selam olsun. Güzel bir manzara oldu ama balıkları kaçırıyor şu an. Yani bütün ekmek teknemiz gitti. Herkese de selam olsun GTA Vice sevenlere. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar balık tuttuk, çöp topladık, gezdik, dolaştık, silahlara baktık. Artık rahatlama vaktimiz geldi. Artık bizim de havuza girme vaktimiz geldi. Kıyafetimi soydum ve artık havuza gireceğim. Bu arada Orçun da bayağı tarz bir şekilde yatıyor. Serverdaki Türk arkadaşımız, biraz onunla sohbet muhabbet ederiz birazdan. Sizler de gelirsiniz burada sosyalleşirsiniz, insanlarla muhabbet edersiniz. Böyle havuzlarda takılabilirsiniz. Bugün Reverse Roleplay'i elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Bütün IP'ler açıklama kısmında var. Yine videoyu beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Server 6 Haziran'da açılıyor. Server'a giderseniz benden geldiğini söylerseniz yine sizlere yardımcı olacaklardır. Her türlü sıkıntınızda da hem Discord adreslerinden hem bana özelden ulaşabilirsiniz. Server yetkililerine de Elimden geldiğince ulaşırım. Kendinize iyi bakın. Bugün izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Two shots to your face, let that pistol bang. All these cause I'm moving as they enter out of K. I be dripping hard, you be drowning on my way. I don't need a clout, I be making money plays. Feel like snob when I pull up, bitches want that moolah. Got 100 racks and I got a lot of shooters. Aiming at your head, and you know we keep them.